Soner abi nasılsın?
Çok teşekkür ederim Yusuf'cum, hoş geldin.
Pandemi dönemi nasıl geçti abi senin?
Rezalet geçti. Çok zor geçti. Herkes görevini yapmaya devam eder. Biz o gün deprem olur. Nedense bütün yası biz tutarız gibi olur.
Evet.
<laughs> İşte şehit olur, gene yasları biz tutarız. Ee, biz e, şahane bir mesleğimiz var. Şimdi ben hayatımda iki şeyle övündüm. Kendimle hiç övünmedim. Övünecek bir tarafım da yok bana göre. Ben hala e, işimin öğrencisiyim. Hala işimi geliştirmeye, öğrenmeye, e, kendimi daha donanımlı hale getirmeye çalışan bir insanım. E, bir şey atladık. E, ben e, sevgili Süper Kulüp T V izleyicilerini selamlamadım. Sevgili dostlar, hepinize iyi bayramlar. Bizi evlerinize konuk ettiğiniz için teşekkür ediyorum.
Soner abi nasılsın?
Çok teşekkür ederim Yusuf'cum, hoş geldin.
Hoş bulduk. Ee, YouTube kanalı projesine başladım. YouTube kanalından biraz bahsedebilir misin?
Ba- başladık. Ee, çok teşekkür ederim. Ee, stüdyomuzun montaj bölümündesin zaten şu anda. Ee, sohbet stüdyolarında çalışıyoruz. Ee, sevgili yönetmenim Gültekin Bayır ve dostlarla çok şahane bir ekip kurduk ve birinci bölümümüzü yayınladık. Şu anda ikinci bölümümüzle ilgili hazırlıklarımızı tamamladık. Ee, bu arada en önemlisini atladık. Süper Kulüp T V izleyicilerini selamlamadım. Saygılar, sevgiler, iyi bayramlar diliyorum tabii ki.
Ee, abi e, iyi bayramlar.
Programımızın adı İyi Bayramlar. Zaten iyi bayramlar beni bilen bilir. Ee, benim yıllardır vazgeçmediğim mottomdur.
Hı hı.
Bir gün herkes iyi bayramlar diyecek. Çünkü her günümüzün bayram olacağı günlerin hayaliyle, ütopyasıyla yaşayan birisiyim. Yaptığımız programda herkes için e, çok eğlenceli olmayabilir ama eğlenceli. Çok e, magazin olmayabilir ama magazin de var.
Hı hı.
E, çok konu yok zannedilebilir ama konuklarımız var. Hem de çok değerli konuklarımız. Müzik, kültür, sanat, azıcık e, politik, azıcık politik yani e, bir içerik hazırlıyoruz. Çok zengin, çok kuvvetli bir içerik. Elbette canlı müziğimiz de var işin içinde.
Hı hı.
E, şimdilik adım attık. İnşallah ikincisinde adımımızı biraz açıyoruz. Güzel olacak diye.
İnşallah iyi olur.
İnşallah iyi olur. Evet.
Pan pandemi döneminde pandemi dönemi nasıl geçti abi senin?
Dostların desteğiyle. Rezalet geçti. Çok zor geçti. Ee, ben sadece kendimden sorumlu değilim. Tahmin edilebileceği gibi birlikte çalıştığım on iki on üç tane dostum var. Ee, birbirimize dayanışma içinde olmaya çalıştık. Ee, çok zor durumda olan arkadaşlarımız için Çok değerli dostlarımızın da katkıları oldu. Onlara da minnettarım. Ee, ayakta kaldık, nefes almaya çalıştık. <clears throat> Birkaç kere boğuluyorduk. Zor kenara tutunduk filan. Çok zor geçti. Bütün müzisyenler, eğlence sektöründe çalışan herkes ve tiyatro oyuncuları için gerçekten çok zor bir dönemdi.
Hı hı.
Yani e, bu izah edilebilir bir şey değil. Yani diğer derler ki e, dostlar, ay, şarkıcı, türkücü nasılsa bir şey. Öyle değil. Öyle değil. Gerçek o değil. E, bizim sektörde çalışan herkes günlük çalışır. Yevmiyeye çalışır. Yani hiç maaşı filan yoktur. Birçok arkadaşımızın sigortası bile yoktur. Şey böyle düşünün. Yani zaten sektörde çok ciddi bir arıza var. Şöyle söyleyeyim. Ee, Allah saklasın bir şey olur, şehit dalgası olur. Önce biz kaparız.
Eğlence sektörü.
Eğlence sektörü. Yani istiyorsan en ağır konseri var. O eğlence sektörüne giriyor. Yani devletin gözünde o eğlence. En böyle e, entelektüel konseri versen de konserler iptal edilir. Ve doğal olarak eğlence hayatı da.
Hı hı.
Ondan sonra bir şey olur. Önce eğlence sektörü kapanır. Bildiğiniz gibi deprem olur mesela. Kimse işinden bırak vazgeçmez. Yani öğretmen öğretmen, doktor doktorluğunu, polis polisliğini, işte hakim hakimliğini, herkes görevini yapmaya devam eder. Biz o gün deprem olur. Nedense bütün yası biz tutarız gibi olur.
Evet.
<laughs> İşte şehit olur, gene yasları biz tutarız. Ee, biz e, şahane bir mesleğimiz var. Yas tutuculuk.
E abi peki müzik e, herhangi bir şey var mı? Bir albüm çalışması?
Elbette, elbette. Ee, bu dönem içinde çok e, iyi işler hazırladık. Ee, bir tanesi bu YouTube kanalıydı. Bir tanesi benim kendi bestelerim, hazırlıklarım vardı. Onları tamamladık. Nefes aldığımız ilk fırsatta kayıtlara giriyorum. Ee, kendime göre çok beğendiğim bir şarkı hazır. Ee, eli kulağında. Arkasından ikinci, üçüncü şarkıları da hazırlayacağız. Artık albüm çıkarma dalgası bitti biliyorsunuz.
Single, tek parça.
Tek şarkı e, üzerinden gidiyoruz. İnşallah bu ekibimizle e, klipleri falan da çekeceğiz. <laughs> Falan öyle.
İnşallah. Konserler peki var mı abi?
Başlıyoruz, başlıyoruz. Ee, on yedi Temmuz Cumartesi ilk işimiz Bulgaristan'da. Ee, Bulgaristan'da olacak.
Çok güzel.
Bulgaristan'da Merit Arena'da sahne alacağız. Ee, arkasından bayram geliyor. Bayramda, bayramın birinci günü ve üçüncü günü Bodrum'da sahne alacağız. Bodrum'un iki seçkin çok güzel e, mekanında olacağız.
Mekan isimleri verebiliriz. Sorun yok.
Ee, birisi Ortakent'te, bayramın birinci günü Ortakent'te Eşraf diye ben çok beğendim bir mekanda olacağız. Üçüncü gününde Türkbükü'nde Üzüm Kızı'nda olacağız ee, inşallah. Ee, sonra cumartesinde tekrar Bulgaristan'a gideceğiz. Ee, Bulgaristan Svilengrad'da gideceğimiz yer e, Merit Arena.
Hı hı.
Orada e, yıllardır ben gidiyorum bu arada. Yani ilk defa gidişim değil. Yani pandemi dönemi gidememiştik.
Hı hı.
E, müthiş bir ortam, müthiş bir salon filan falan olan bir yerden söz ediyorum. E, Bulgaristan'a Edirne'den, Tekirdağ'dan Türkler gider. Mesela İstanbul'dan, İzmir'den de gider.
Hı hı.
E, yakın şeydir. O şeyden İstanbul'dan da mesela biz iki saatte giriş yapıyoruz. Yani çok yakın bir yer. Onu
Hı hı. Uçak kullanmıyorsunuz yani.
çok gereksiz. Yani uçak tabii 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 arabayla gidip geliniyor.
Arabayla gidip geliyorsun.
Ee, orada e, Rusya'dan, Romanya'dan, Bulgaristan'dan, Arnavutluk'tan, Makedonya'dan dostlarla buluşuruz ki Montenegro da var bunun içinde. Ee, henüz tarihi belli değil ama orada da aynı şekilde bir Balkanlar e, dinleyicimiz oluşuyor.
Hı hı.
<laughs> Oluştu hatta bir miktar daha da inşallah <laughs> yeni bir pandemi mandemi olmazsa buluşacağız.
İnşallah olmaz. Hı hı.
Kıbrıs açıldığında da Kıbrıs'a başlayacağız.
Kıbrıs daha açılmadı mı?
Ee, şimdi bayramda bekleniyor filan falan ama e, bu bizim anladığımız anlamda açılamadı. Yani yeterince uçak kalkmıyor, yeterince konaklama ulaşamıyor.
Hı hı.
E, artı belli sorunlar var orada gidip gelmede.
Hı hı.
E, boğmayayım sizi şeye. Kıbrıs tam anlamıyla açılmadı. Açıldığı an başlarız inşallah.
Peki abi, ben senin sahneni izleyen birisi olarak, yani sahnede çok keyifli bir sahnen var.
Çok teşekkür ederim.
Çok e, kaliteli bir e, dinleyici kitlen var.
Çok şükür, gurur duyarım.
E, sahnende, herhangi bir sahnende yaşadığın en ilginç ya da en komik bir e, hatıran, bir anın var mı? Ondan biraz bahsedebilir misin?
Şimdi ben hayatımda iki şeyle övündüm.
Zahmet.
Kendimle hiç övünmedim. Övünecek bir tarafım da yok bana göre. Ben hala e, işimin öğrencisiyim. Hala işimi geliştirmeye, öğrenmeye, e, kendimi daha donanımlı hale getirmeye çalışan bir insanım. Bütün işlerimdeki anlayışım budur. E, ama iki şeyle çok övündüm. Nasıl oldu, nasıl becerdik onu çok bilmiyorum ama bir, dinleyicimle övünürüm, iddia ediyorum. Türkiye'de
Hı hı.
hiç görmedim yani benzerini. Çok iyi bir dinleyicim var. Çok e, sağlam, çok sadık, çok e, donanımlı bir dinleyicim var.
Kaliteli.
E, bununla çok gurur duyarım. İkincisi ekiplerimle hep gurur duymuşumdur. Müzik ekibim olan So Band, Soner Olgun Band, So Band'le de gurur duyarım.
Hı hı.
Türkiye'nin en iyi sahnelerinden birini hep yapmaya çalışırız. Ee, ben sahneye e, İşte dilimin döndüğünce şiir, dilimin döndüğünce edebiyat, dilimin döndüğünce azıcık kültürel bir tat katmaya da çalışan bir insanım. Ee, benim dinleyicimiz de, benim dinleyicim de çok şükür bunun kıymetini bilen bir dinleyicidir.
Hı hı.
İlginçlik olarak bir tek şeyi söyleyeyim. Bir çiftimiz var. Gurur duyuyorum kendileriyle. Ee, Patika'da çalıştığım yıllarda başladılar. on küsur yıl Cuma cumartesi en ön masayı rezerv ettiler. Ve halen Kıbrıs ve Türkiye'nin çeşitli yerlerinde yaptığım konserlerde hala en ön masayı rezerv ediyorlar.
Ne kadar ilginç. Çok güzel. Çok güzel bir şey.
Kendilerini gururla takdim ederim. Çiğdem ve Ercan Beğen çifti. Gurur duyuyorum. Böyle bir şey kimse yaşamamıştır. Onlara da huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Yıl boyunca kombine falan diye bir laf vardır ya.
Hı hı.
<laughs> Ben onu yaşattılar, yaşattıkları için çok tabii gururluyum, mutluyum.
Çok güzel. Peki e, YouTube kanalında ilerleyen dönemlerde, ilerleyen bölümlerde ne gibi bir şeyler yapacaksınız?
Çok şey yapacağız Yusuf'cum eğer gücümüz yeterse, eğer e, dostlarımız bize destek olursa, yani destek olmak dedim, bizi izleyecekler, abone olacaklar kanalımıza e, inşallah.
Hı hı. Nasıl ulaşacaklardı kanalın ismi?
İyi Bayramlar T V. Zaten Soner Olgun yazdığınız zaman YouTube'da Soner Olgun T V çıkıyor. Altına da sevgili dostlarımız bir abone olacaklar, bir de beğeni de bulunurlarsa çok memnun oluruz tabii. Sevgili dostlar, hepinize iyi bayramlar. Bizi evlerinize konuk ettiğiniz için teşekkür ediyorum.